Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Öncelikle tüm İslam aleminin geçmiş Kurban Bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Dağ evimize geldik. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Ata tohumu fidelerimiz maşallah çok güzel büyümüşler. Bayramın 3. günü geldim, suladım gittim hemen. Çok durmadım. Hemen yarım saat suladım gittim. Maşallah o kadar güzel olmuşlar ki. Salatalıklarımız bir yanda boylanmış. Çiçek açmaya başlamış. Patlıcanlarımız da çiçek açmak üzere. Dolmalık biberlerimiz, onlar daha yeni uyanıyor. Biber biraz daha bu bölgede geç uyanıyor. Ama en güzeli de domateslerimiz. Domateslerimizin hepsi çiçeğe dönmüş ve renkleri böyle koyu yeşil. Çok güzel. Şöyle bir yandan çiçek açıyorlar. Köydekiler, bunlarla beraber ekilenler neredeyse bunun yarısı kadar. Gerçekten hem güzel yetiştirmişiz hem de buranın doğasıyla, havasıyla. Ama bu sene çok da güzel baktım. Belki 10 kere gittim geldim. Video çekmeden sadece sulamaya da çok gittim geldim. Diplerini gazelledik, gübreledik. Gerçekten çok mutluluk verici bir an. Dağın başında zorluklarla bunları yetiştirdik. Bunlar ipe asılmaya gelmiş bile. Bu kadar tahmin etmemiştim gerçekten bir haftada bu kadar boylanacağını.
Burada dedemden kalma üzüm çıbıkları da var. Onlar da geçen sene kazmıştık hepsini. Onlar da filizlenmeye başlamış. Evimize de bir bakalım. Evet, girmeden önce şöyle iyice bir ortalığı kontrol ediyoruz. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani fidelerimizi böyle görünce <clears throat> çok emek verdim. Belki dediğim gibi 10 kere gittim geldim bu sene. Ama çok güzeller. Tabii şimdiden sonra asacağım, dibinin damlamasını yapacağız. Bu arada dağ evinden en çok korktuğum zamanlar <laughs> size bir sır vereyim. Bu aralar kışın o kadar karda geliyoruz, yağmurda, çamurda geliyoruz, kurt zamanları, zemeri ayında geliyoruz ama en çok korktuğum zaman şu an yazın ortasında. Çünkü haberlerde de çok duyuyoruz. Bu sene özellikle çok farklı çeşitler, yılan çeşitleri ortaya çıkıyor ve çok hani insanlara da çok fazla saldıranlar da var. O yüzden en çok korktuğum an dağ evinden benim bu an. Özellikle eve girdiğim zamanlarda etrafı komple bir kolaçan ederim. Yani dikkatli olmakta fayda var. Tedbiri elden bırakmamakta. Bir de telefon çekmeyen bir yerdeyim. Hani acil bir durumda aşağı inemem. Birini arasam en aşağı bir saat sürer. Buraya gelip geri gitmesi bir saati de geçer. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Nasip olursa ilk işimiz panelimizi çalıştıralım. Bidonda birazcık suyum vardı yedekte. Havada biraz bulut var gibi. Bulut gelmeden hemen suyumuzu bir dolduralım. Bugün fidelerimizle uğraşacağız. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayram sonu devam edeceğim demiştim. Çeşme suyu bulmak için tekrar kaldığımız yerden nasip olursa devam edeceğiz. Buradaki ilk işim o bitene kadar, sudan umudumu kesene kadar işimiz bu. Nasip olursa, ömrümüz olursa hadi bakalım. Özellikle bu bölge çok tehlikeli. Çünkü çocukken de çeşmenin başında defalarca sürüngen gördük. Bu civardaki tek su kaynağı burası. O yüzden kuyunun etrafıyla bu alan en tehlikeli bölge bu civarda. Yavaş yavaş dikkatli dikkatli çevreye bakarak öyle iniyorum buraya.
Evet, panelimizi çalıştırdık. Şimdi yukarıya çıkalım. Evet, kuyuyla da ilgili planlarım var ama burayı temizlemek gerçekten çok zor. Babama sordum, şu üst taraf 6-7 metre civarıymış yerden. Yani 3-3,5 metre sudan üstte varsa 3 metre kadar da en aşağı altta var. Temizlersek buranın komple kapanması lazım. Yani 1-2 ay sürebilecek bir çalışma, bilmiyorum. Yine de ilk önce çeşmeyi bir kazacağım. Ondan sonra eğer suyu çıkaramazsam kuyunun bir çözümüne bakacağım içme suyu olarak. Bakalım nasip. Gerçekten zor işler. Hani kolay olsa hiç düşünmem. Öyle bir haftalık bir iş olacak olsa hiç düşünmem bile. Şuraya 2-3 kere geldik. Hala mesela su yerini bulamadım. Yani parayla birilerini çağırsak bile gelmiyor buraya. Çünkü yolu çok uzak. O yüzden el gücüyle yapıyoruz sadece. Kepçe bir şey de çıkmıyor. Bakalım. Buraya devam edeceğiz. Suyun da kazma zamanı yeni geldi. Baharın fazla acele etmedim çünkü Haziran ayına kadar su bulduğumuz sular kar suyu olabilir. Yani asıl kaynak suyu olmayabilir. Genelde bizim bu bölgede Haziran'dan sonra suyu kazıyorlar ki Temmuz, Ağustos gibi hani net suyun olup olmadığı ortaya çıksın. Sadece kar suyu olmasın diye. O yüzden çok baharın acele etme istemedim. Bakalım. Şimdiden sonra kazacağız artık.
Maşallah biz ağır ağır çıkarken su benle beraber gelmiş buraya. Fındıklarımız da yeni başlıyorlar. Ben herhalde bu sene olmayacak zannettim ama şunlar geçen hafta yoktu. Evet. Yeni oluşmaya başlamış bizim burada. Çok geç oluşuyor. Bakalım fındığımız nasıl olacak bu sene. Suyumuz neredeyse benle beraber geldi. Tam güneşte çok güzel su çıkarıyor. Bu şekilde. Bayağı parmak kadar su çıkıyor. Hemen yarım saat demeden varilimizi dolduruyor. Biraz dolsun. Bahçeyi bir sulayacağım. Tekrar yedek bırakacağım. Armudumuzu da sulayacağız. Bir tane ağacımızı orada kurtardık. Evet, bunu budayıp dibini çapalamıştık. Üstünde birkaç tane armut görünüyor. Nerede bulamadım. <laughs> İşte şurada. Şimdi bununla çapalayıp sulayacağız. Tepesinde de var. Hani kendimizi yiyemeyiz belki ama kurt kuş nasiplenir. Şurada da var. Yukarıda da var.
Evet, ağacımızın dibini çapaladık. Çok güzel bir yer yaptık ona. Şimdi biraz toprak ekleyeceğim. Biraz da burada baharın gelen hayvanlardan kalan gübreler var. Bahçemize de bunlardan kullanacağız. Epey var, şu düzlüğün her tarafında var. Bunlar bize yeter. Evet, biraz daha toprak gübre attım. Şöyle bir bakalım ağacımız 10-15 günde nasıl bir değişim sağlayacak. Bu geçen sene kurumak üzereydi neredeyse. Bir çapalamıştık ama bu kadar güzel bakmamıştık. Bu sene sulayacağız da nasip olursa. İşin en keyifli yanına geldik. Varilimiz tam dolmuş. Hava gerçekten çok sıcak. Bayağı dokundu güneşte çalışınca. Ama değdi. Evet, şimdi çay koyma zamanı. Dışarı çok sıcak. Evin içi çok güzel. Duvarlar kalın olunca.
Şu son haftaya gelinceye kadar havalar buz gibiydi. Bir anda ısındı. Biraz dinlenip çayımızı içelim. Ondan sonra da aşağı nasip olursa kuyunun oraya gideceğiz. Çayımız kaynamış. Evet, bir 10 dakika dinlendim. Bidonumuz taşmış. Hemen fideleri sulamam lazım. Maşallah su iyice çoğalmış. Hemen boşa götürmeden fidelerimizi bir sulayalım. Bahçemizde suladık. Şöyle hafif gölgelenene kadar biraz dinleneceğim. Hem ekmeğimi yiyip. Şu çeşme işi bitene kadar burada bir şey pişirmek istemiyorum. Hani oyalanmamak için. Ekmek arası yaptım köyden. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Evet, size dut ağacını göstermek istedim. Maşallah her tarafı dut. Kuşlar hazırda bekliyor. Bir hafta 10 gün içinde yavaşça olmaya başlar. 2 sene önce İdris abiyle beraber budamıştık. Kurumaya yakındı. Bütün dallarını kestik. Geçen sene dut yoktu ama bu sene maşallah her yeri dut ve iyice serpildi. Şöyle. Bütün dallar yüklü. Buradaki kuşların nasibi. Biraz da biz yeriz tabi ama biz onda birini yersek gerisi kuşların nasibi. Her yeri dolu maşallah. Bütün ağaç komple tazelendi ve her tarafı dut dolu. Bir geldiğimizde bunu da sulayalım. O kadar güzel verim vermiş ki. Kuşburnu o kadar güzel çiçek açmış ki her tarafı, şu alan komple kuşburnu dolu. Bir başlayalım bakalım. Suya ulaşabileceğiz mi bugün? En son 1,5 metre kadar inmiştik.
Evet, neredeyse kendi boyuma ulaştım. Birazcık yeşilli çamur çıkmaya başladı buradan. İnşallah yaklaşmışızdır. Bu arada her taraf karınca, böcek dolmaya başladı. Büyük ihtimal nemin kokusuna geliyorlar. Ama bu yükseklikte boruyu bulmam lazımdı, hala bulamadım. Bakalım devam edeceğiz. Gerçekten yorucu. Daha burayı belki genişletmem gerekecek. Tam yani borunun yerini bulsam ona göre hareket edeceğim. Hala borunun yerini bulamadık. Ama inşallah dileğim emeklerimiz boşa çıkmaz. Buradaki canlılara bir su imkanı olur. Nemin kokusunu alınca karınca, sinek, böcek her taraf dolmaya başlıyor bir anda. Hadi bakalım devam. Evet. Kameraya görünüyor mu bilmiyorum. Taşın, evet şu an göründü. Taşın yüzeyindeki parlaklık en zeminden çıktı. Yani bu bayağı yanaşmış olmamız lazım suya. Taşın yüzeyi ıslak. İlk defa bu kadar ıslak çıktı. Ve çamur. Biraz yeşilimsi sarımsı. Az kaldı gibi. Zaten şuradan belli oluyor. Şu kısımdan üstü kuru, alt taraf siyah. Evet. Kendi boyumda indim. Boruyu bulamadım. Boruyu bulmam lazımdı.
Burada artık çalışacak şey kalmadı. Kürek sığmıyor. Ya bu tarafa genişleteceğim ya da aşağıdan tekrar geleceğim. Önce babama bir sormam lazım. Videosunu çektim. Bakalım tam yeri neresi, ayrıntılı bir video çektim. Ya da eğer işi yoksa babamla beraber geleceğim. Değilse olmayacak. Çünkü nereye gideceğimi bilmiyorum. Burada boruyu bulurum hesap ettiydim. Fakat boru yok. Şu an tam kendi boyumdayım. Eğer ileri tarafa gideceksem şu tarafa zaten yanlış yere gitmemem lazım. Boyumdan daha yukarı kazacağım artık. Evet. <laughs> Yuvarlıyorsunuz ama tünelin ucu bambaşka bir yere çıkıyor. Ben sizi alacağım buradan. Vallahi hiç kusura bakmayın. Aha. Bir dakika dur. <laughs> Herhalde bu tarafa mı gideceksiniz? Şöyle bırakayım ben sizi ya. Devam. Aşağı yuvarlanacaklardı. <laughs> Kafalar karıştı şimdi de. Hadi. Hadi bakayım döndürün. Küstüler. Neyse. Şöyle ayrıntılı bir videoda çekeyim. Şuradan üstten. Aslında tam doğruladım borunun olduğu yeri. Şimdiye bulmam lazımdı. O kadar derindeyse bizim daha burada çok işimiz var. Boruya ulaşamadıysak eğer. Ama boru sağda ya da soldaysa o kısmını babama bir soracağız. Alan şöyle. Suyun olduğu bölge şu yuvarlağın içinde ama nerede onu tam bilmiyorum. Bu eski kazılmış yeri biraz çökmüş. Bugünlük bu kadar kazma yeter. Zaten alan daraldı. Başka bir çözüm bulmam lazım. Kazacak yer kalmadı.
Evet, daha yine veda ediyoruz. Videoyu bugün köyde bitireceğim. Köye bir inelim. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Asıl sana kolay gelsin de. <laughs> Ne yaptın?
Vallahi gittim, fideleri suladım. Armudun dibini çapaladım, suladım.
Tamam, ellerine kollarına sağlık.
Su yerini kendi boyumla kazdım.
Gene mi yok?
Nemli taşın yüzü böyle parlak şekilde çıktı ama ya yanlış taraftan girdim. Boruyu hala bulamadım. Orada bir dünya iş var herhalde.
Oho.
Ya yeri değiştireceğim ya aşağıdan gireceğim, bir şeyler yapacağım.
Bu sefer bulur musun dediydim, biliyor musun?
Ben de o umutla gittiydim. Bu sefer dedim hani suya ulaşırım. Çamur çıktı. Yani yeşilli çamur çıktı ama tam su çıkmadı.
Önemli olan o su.
Sen de buraları mı temizledin? <laughs>
Evet, oldukça elimden geldiğince bitenleri şeyleri evin önünde.
Evet, geçen gün arabamızı indirdik buraya. Şuraları biraz toparladık. Evin önlerini de artık toparlıyoruz yavaş yavaş. Bahçemizde maşallah patatesler bu sene çok daha güzel çiçek açmışlar. Bir ay sonra artık fasulyeler, mısırlar hepsi fasulyelerimiz de sırağa tırmanmaya başlamış. Bunlar 2 hafta sonra herhalde fasulyeler görünmeye başlar. Videomuza da bugünlük veda edelim. 2-3 gün fabrikadayım. Ondan sonra nasip olursa tekrar dağ evine çıkacağız. Suya devam edeceğiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.